Down to the floor.
She need discipline, need to put her on a lockdown, no visiting. Yeah, hands up to maintain the connection. This baton is a red of correction. Discipline, she need discipline, need to put her on a lockdown, no visiting.
Beklemen lazım şu anda. Abla çağıracağım. Biraz daha sonra, biraz sonra. Süpersin. Bravo. Beş kişi alıyorlar biraz. Anneye gidelim gel. Gel.
Şey geldi.
Bak buraya bak. Yavaş anneciğim. Üstüne düşer, bekle.
Çim adam yapıyorsunuz.
Kim adam?
Çim adam. Hani bakayım nerede senin çim adamın?
Herkes çim adamını kaldırsın.
Sonra onların saç... Ne zaman çıkacak saçları?
on gün sonra değil.
Senin, senin dişlerin ne zaman çıkarsa onun kaşları ve saçları o zaman çıkacak. Harikasınız çocuklar. Eçe, eçe değil mi burası?
Çıkacak.
Eçe farkı yani. Peki. Hadi bakalım kolay gelsin. Güzel güzel çim adamlar yapın.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Merhaba. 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 Neredensiniz siz? Toros.
Toros Masal Evi.
Toros Masal Evi. İşte bu ya. Toros Masal Evi'ni şöyle selamlıyoruz. Gel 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 gel.
Toros çok yemdir aslında değil mi?
gel, Gel.
Toros, çok
Toros.
O yüzden geri, geriden saymaya başlıyoruz. Birlikte.
Üç, iki, bir. Sen ne yapıyorsun? Kalp.
İsmimiz imza.
İsmim yazılı ama.
Aferin. Şimdi ileri gitmek için ne yapıyorum? Joystick'in üzerine parmağımı koyuyorum. İleri doğru bir alkış alalım mı arkadaşımıza? Gel güzel oğlum gel.
Sağlıklı toplarımız var. Çocuklar bunları neyle yapıyorduk? Elma.
Gastronomiye geldik mi? Ne var? Yemek Mutfak atölyesi.
Değil mi?
Nerede bizim pişici? Çocuklara yesinler gitsinler ya.
Evet, yüz elli çocuğu mutlu ettik bugün.
Ailen gitti ama sen de git.
Bakayım burası kaldı, burası kaldı. Bir de bulmuşum. Elimdekini kaptı. Geldi.
Gel bunu da oyna, bunu da oyna. Erşen abi. Hadi bakalım el salla. Ya harika vallahi. Salla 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 salla. Evet. Erşen abi bir bakar mısın? Arkadaşlar hadi. Eller. Erşen abi bir tane bak. Gel, gel. Evet. Hadi bakalım. Gel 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 gel. Gel flamingo. Gel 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 gel. Flamingo. Hadi bakalım. İşte bu el salla. Gel o flamingo. Gel o da, o da kartal. Kara kartal. Ne o? El sallayın bakalım flamingo.
Pes etme, pes etme. Çünkü ondan.
Gel sen üçüncü oldu bak bak bu kızların birincisi gel gel. Çak. Aslanım benim ya.
Bir kere daha dönün.
Aferin. Gel var mı İzmir'in dağlarında var mı?
Hadi bir de İzmir Marşı'nı okuyalım.
Hadi İzmir Marşı hep beraber.
Çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Bir sesle.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Bravo. Bravo. Bu kim? Bravo. Çocuklar iyi, anneler babalar iyi, hava iyi. O zaman böyle bir günde, böyle bir anlamlı günde sizlerle beraber İzmir'de bu güzel şenlikte bir arada olduğunuz için bizler de çok mutluyuz, çok keyifliyiz. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız yani sizler sayesinde bu şenlikler oluyor. Çocuklar bildiğiniz gibi yirmi üç Nisan çok özel bir gün. Dünyada, dünyada çocuklara armağan edilmiş başka bir tane bayram var mı? Yok. Peki bu bayramı çocuklara kim armağan etti?
Evet, Atatürk armağan etti. Neden çocuklara armağan etti? Çünkü yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedi Atatürk ve bizim meclisimiz. Tam yüz sene sonra burada tekrar bunu sizlerle beraber kutladığımız için diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti memleketimiz, ülkemiz, milletimiz sizin gibi çocuklara sahip oldukça, sizin gibi çocukları yetiştiren annelere babalara sahip oldukça, Atatürk'ün mirasına sahip çıktıkça, Atatürk'ün sizlere hedef gösterdiği muasır medeniyetler seviyesine doğru yürüdükçe ne cumhuriyet yok olur, ne özgürlükler yok olur, hiçbir şey yok olmaz. Sizler sayesinde Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalır. Hepinize çok teşekkür ediyorum.